yirminci Bölüm. Zengin Camacho'nun düğünü ile yoksul Basilio'nun başına gelenler. Şafak perisi yakıcı ışınları ile kurutsun diye altın sarısı saçlarını parlak yüzlü Phoebus'un önüne serdiği anda Don Quijote uyandı. Tutulan kollarını bacaklarını oynattı, ayağa kalktı, hala horuldayan seyisi Sancho'ya seslenmek üzereydi ki vazgeçti ve "Ey yeryüzünde yaşayan insanların en mutlusu!" diye söylendi. Kimseyi kıskanmayan, kimse tarafından kıskanılmayan adam, ne de güzel uyuyorsun. Ardında hiçbir büyücü yok, sana kötülük etmelerinden korkman gereksiz. Uyu, uyu. Her zaman söylediğim gibi hiçbir şeyi aldırmadan uyu. Ne kıskançlığın verdiği acılar, ne ödenmeyen borçlar, ne de geçim sıkıntısı çeken ailen rahatını bozmasın. Tutkuya kapılma. Boş gururla kafanı karıştırma. Kendi sorumluluğunu benim omuzlarıma yıktığına göre doğanın ve şövalyelik geleneklerinin efendilere yüklediği bir görev bu. Sadece boz eşeğinden sorumlusun. Şu hale bakın. Uşak uyuyor, efendisi onun başında nöbet tutuyor. Seyisini beslemek, kaderini değiştirmek, kendisini armağanlara boğmak üzere kafa patlatıyor. Bulutların canı sıkılır da toprak anayı beklediği rahmetten yoksun bırakırsa, uşağın kılı bile kıpırdamıyor. Çünkü ister bolluk olsun, ister kıtlık, seyisin karnını doyurma işi efendiye düşüyor. Sancho mışıl mışıl uyuduğu için bu laflara karşılık vermiyordu. Don Quijote kargısının ucuyla hafifçe dokunmasaydı daha uzun süre kalkacağı da yoktu. Kargının ucu böğrüne değince gözlerini açtı, dört bir yana bakındı. "Şu çardaktan nergis ya da kekik kokusunu aratmayan mis gibi bir domuz eti kokusu geliyor," dedi. "Tanrı'nın izniyle böyle güzel kokularla başlayan düğünde her şey bol olur. Şunun bunun sıkıntısı çekilmez. Yeter obur herif, yeter. Kalk bakalım. Gidip hem şu düğünü hem de haksızlığa uğrayan Basilio'nun ne yapacağını görelim. Ne isterse yapsın. Böyle yoksul olmasaydı Quiteria ile evlenirdi. Hem meteliksiz ol hem de peri padişahının kızını almaya kalk. Düpedüz çılgınlık canım. Bana sorarsanız senyor, yoksullar bulduklarıyla yetinmeli, açgözlülük etmemelidir. Zengin Camacho şu sizin Basilio'nuzu gırtlağına dek altına gömmezse adam değilim. E şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Camacho'nun ciritine ya da kılıcına vurulması için Quiteria'nın iyice çıldırmış olması gerekir. İyi cirit atıyor, güzel kılıç kullanıyor diye meyhaneci bile bir bardak şarap vermez adama.
Hani Kont Dillos'tan daha akıllı, daha yetenekli olsanız da beş para etmez. Ama bu nitelikler şöyle dünyalık sahibi bir adamda bulundu mu, işte o zaman bir anlam kazanırlar senyor. Sağlam yapı, sağlam temel üzerine oturtulur. Dünyanın en sağlam temeli de paradır. Aman Sancho yeter, sus Tanrı aşkına. Ses çıkarmasak yemeden içmeden bütün gün konuşacak, aklına ne gelirse sayıp dökeceksin alimallah. Bakın senyor, belleğiniz zayıflamadıysa bu sefere çıkmazdan önce yaptığımız anlaşmayı hatırlayacaksınız sanırım. Bu anlaşmanın maddelerinden biri komşularıma ya da yetkenize dil uzatmadıkça her dilediğimi söylememe izin veriyordu. Bana sorarsanız şimdiye dek buna aykırı bir davranışta bulunmadım. Ben böyle bir madde hatırlamıyorum ama diyelim ki var. Yine de susmanı ve ardımdan gelmeni istiyorum. Dün akşam dinlediğimiz çalgılar yine coştu bak. Düğünü ikindi sıcağına bırakmayıp sabah serinliğinde yapacaklar herhalde. Sancho ister istemez boyun eğdi. Rosinante'yi eğerledi, kara kaçanın semerini vurdu. Bu işler bitince ağır ağır yürüdüler. Çardağın bulunduğu yere geldiler. Sancho'nun ilk gözüne çarpan şey kalın bir kara ağaç dalına geçirilmiş dana oldu. Dananın altına dağ gibi odun yığılmıştı. Ateşin çevresinde kaynayan altı kazana gelince, bunlar da pek öyle her gün görülen cinsten değildi. Her biri ortasından kesilmiş kocaman bir küpü andırıyordu. Dünyanın eti girerdi içlerine. Nitekim koca koyunlar bu kazanlarda güvercin yavrusu gibi duruyordu. Derisi yüzülmüş tavşanlar, yolunmuş tavuklar ve daha bir sürü kuş, av hayvanı kazanlara atılmak üzere dallarda bekliyordu. Sancho çevresine bir göz attı ve altmıştan çok şarap tulumu saydı. Bunların hepsi en az elli litrelikti. Sonradan öğrenildiğine göre tıka basa şarap doluydular, hem de en iyisinden. Kar gibi beyaz somunlar dağ gibi yığılmıştı. Tuğla gibi üst üste konmuş peynir tekerleri tam bir kale duvarı meydana getirmişti. Boyacı kazanından daha iri iki tavada da börek kızartılıyor, sonra bu börekler yaba gibi iki çatalla alınıp bir ağda kazanına daldırılıyordu. Hepsi birbirinden çalışkan, temiz giyimli, güler yüzlü, elliyi aşkın kadın ve erkek aşçı vardı. Dananın karnı yarılmış, lezzetini arttırmak üzere on iki süt domuzu yerleştirilmişti içine. Öyle kiloyla değil, çuvalla satın alınmışa benzeyen her türlü baharat, üstü açık, kocaman bir sandığa doldurulmuştu. Sözün kısası tam bir kır yemeği olmasına rağmen hani bir orduya yetecek kadar yiyecek vardı.
Sancho bütün bunlara hayran hayran bakıyor, hepsiyle ilgileniyordu. İlkin kazanlardaki şeylere ağzı sulandı. Otursa rahatça bunlardan birini boşaltırdı. Sonra şarap tulumlarına gönlünü kaptırdı ve sonunda tavadaki, bu kadar kocaman şeylere tava denebilirse tabii, evet, tavadaki nesnelere tutuldu. Uzatmayalım, dayanamayıp işi başından aşkın aşçılardan birine yanaştı, buram buram açlık kokan bir çelebilikle tencerelerde pişen şeyin tadına bakabilir miyim diye sordu.
Bak kardeşim, Tanrı zengin Camacho'ya sağlık versin.
Dedi aşçı.
Yemekten yana sıkıntımız yok şükür. Bir kepçe bulup gel, bir iki tavuk çıkar, afiyetle ye.
İyi ama ben tavuk filan göremiyorum.
Hey ulu tanrım, ne de nane mollasınız dostum, olmaz olur mu?
Ve yanan küçük bir tencere kaptı, küp gibi kazanlardan birine daldırdı, üç tavuk, iki kaz çıkardı.
Alın bakalım.
Dedi.
Yemek vaktine dek şu bir iki lokmayı atıştırın.
İyi ama tabağım yok ki, nereye koyayım bunları?
Kaşık da tencere de sizin olsun dostum. Camacho zengin adamdır. Ayrıca şu anda pek mutludur. Aldırmaz böyle şeylere.
Sancho bu işle uğraşırken Don Quixote de çardağa gelen on iki köylüyü seyrediyordu. Adamlar göğüs kayışları çıngıraklarla süslü, pırıl pırıl koşumlu yağız kısraklara binmişlerdi. Hepsinin sırtında bayramlık giysileri vardı. İp gibi diziliyor, sevinç naraları atarak çayırda at koşturuyorlardı. Yaşasın Camacho ile Quiteria! Damadın zenginliğiyle gelinin güzelliği birbirine denk. Gelinse dünya güzeli. Bunu duyan Don Quixote kendi kendine, benim Tobosolu Dulcinea'mı tanımadıkları belli oluyor. Tanısalardı Quiteria'yı bunca övmezlerdi, dedi. Bu sırada çardağın dört bir yanından çeşitli oyuncu toplulukları sökün etti. Bunlar arasında yirmi dört tane çakı gibi delikanlıdan kurulu bir kılıç takımı vardı. Delikanlılar ipekli giysiler giymiş, başlarına da türlü renklerde ipekli mendiller bağlamışlardı. Katıra binmiş köylülerden biri oyuncuların başındaki kıvrak delikanlının yanına gitti, gelirken yaralanan var mı diye sordu. Tanrı'ya şükür kimse yaralanmadı, hepimiz iyiyiz, diye karşılık verdi oğlan. Sonra hemen arkadaşlarının yanına döndü, lastik top gibi perendeler atmaya başladı. O güne dek böyle bir sürü gösteriye gitmiş olan Don Quixote, bu kadar güzel hareketler yapanına rastlamadığını kabul etti. Peri gibi kızlardan kurulu bir başka topluluk karşısında da aynı duyguya kapıldı. Kızların en küçüğü on dört, en büyüğü ise on sekiz yaşlarındaydı. İnce, yeşil elbiseler giymişlerdi. Güneş ışınlarıyla yarışacak kadar sarı, yan topuz yapılmış saçları, gül, yasemin, horoz ibiği ve hanımeli gibi çiçeklerle süslenmişti.
Önlerinde kendilerinden umulmayacak kadar çevik ve canlı adımlarla yürüyen, nur yüzlü bir adamla tonton bir kadın vardı. Çalgıları bir zamora gaydasıydı. Sonradan e, bu gözü yerde tüy gibi hafif güzel kızların pek yaman birer oyuncu oldukları görüldü. Onların ardından sözlü oyunlar veren bir koro çıktı ortaya. Bunlar dörtlü iki gruba ayrılmış sekiz su perisiydi. Gruplardan birinin başında aşk tanrısı Kupidon vardı. Ötekinin de servet tanrısı. Kupidon'un bütün süsü beyaz kanatları, yayı ve oklarıydı. Servet tanrısı ise binbir renkli, sırmalı, ipekli giysiler içindeydi. Aşk tanrısının kızları sırtlarında beyaz parşömen üzerinde şu adları taşıyorlardı: Şiir, bilgelik, soyluluk, cesaret. Servet tanrısının kızları da eli açıklık, armağan, servet, esenlik içindeki zenginlik. Topluluğun önünde yürüyen, kenevir yapraklarıyla örtünmüş dört vahşi, tahta bir şatoyu çekiyordu. Vahşiler öyle güzel kılık değiştirmişlerdi ki, Sancho az kalsın küçük dilini yutuyordu. Şatonun dört duvarına kocaman harflerle İffet Şatosu yazılmıştı. Çalgıcı olarak da dört usta flütçü ve davulcu vardı. Oyuna Kupidon başladı. Bir iki danstan sonra şatonun mazgalları arasından bakan genç kıza bir ok fırlattı ve şu şiiri okudu. Hem göklerde hem yeryüzünde, hem karada hem denizde, hatta cehennemin karanlıklarında yaşayan varlıklar üzerinde egemen olan yüce Tanrı benim. Hiçbir şeyden çekinmem. Her dilediğimi yaparım. Hatta en olmayacak şeyleri bile. Dilediğim insana aşık ederim. Herkes boyun eğer benim buyruğuma. Şiir bitince aşk tanrısı bir ok daha fırlattı. Ok şatonun üstünden aşıp gitti. Bunun üzerine Kupidon yerine döndü. Ondan sonra servet tanrısı çıktı sahneye. Bir iki numara yaptı. Çalgılar susunca şu şiiri söyledi. Aşktan, bana bile yol gösteren aşktan daha güçlüyüm ben. Göklerin insanlara bağışladığı şeyler içinde en soylusu, en ünlüsü ve en iyisi benim. Servetim ben. Gerçi pek az insan tam gönlüme göre davranır. Ama ben olmasam nasıl yaşanır? Ey güzel kız, gördüğün gibi bütünüyle sana adadım kendimi. Amin. Servet tanrısı da yerine çekildi derken şiir perisi göründü. O da bir iki oyun gösterdi. Sonra gözlerini genç kıza dikti ve şu dizeleri okudu. Şiir perisiyim ben. Tatlı ve güzel. Tatlı düşüncelerle birlikte soylu, yüce ve bilge. Ruhumu getirdim senyora size. Tutkum sizi rahatsız etmezse eğer, övmek isterdim şanslı, şerefli kaderinizi. Hem de öyle ki ay bile baksın da Kendi zavallı halinden utansın. Şiir perisi işini bitirip çekilince servet tanrısının grubundan eli açıklık geldi ortaya. Oyununu oynadı, sonra şu ezgiyi söyledi. Cömertlikle onun zıddı, yani ruh zayıflığını ve çöküntüsünü gösteren cimrilik arasındaki bilgeliğin adına eli açıklık derler. Ama ben seni ihsanlara boğduğuma göre daha çok bir hovardıyım herhalde. Belki bir kusur bu ama ne soylu bir kusur. Sadece ama sadece sevgi dolu, cömert gönüllerde açan bir çiçek. Böylece iki gruptaki oyuncuların hepsi ortaya geldi, oyununu oynadı, şiirini okudu, yerine çekildi. Bu şiirlerin kimisi gülünçtü, kimisi ciddi. Don Quixote o yaman belleğiyle ancak yukarıda verdiklerimizi tutabildi aklında. Derken iki grupta alana çıktı. Önce iç içe girerek, sonra büyük bir ustalıkla çözülerek oynamaya başladılar. Şatonun önünden geçerken aşk tanrısı bir ok fırlatıyor, servet tanrısı da buna alkansiyaslarla karşılık veriyordu. Alkansiyas, bayramlarda insanların üstüne atılan içi lavanta dolu balonlar. Bir iki oyundan sonra servet tanrısı kaplan derisinden yapılmış dolgun bir kese fırlattı şatoya. Şato bir anda yerle bir oldu. Genç kızı sipsivri ortada bırakıverdi. Servet tanrısı kızlarıyla birlikte koştu, genç kızın boynuna bir altın zincir geçirdi. Aşk tanrısıyla arkadaşları onlara karşı koyarmış gibi davranıyorlardı. Bütün bu işler oynayarak, tef çalarak yapılıyordu. Derken vahşiler araya girdi, iki grubu barıştırdı, şatoyu çabucak eski biçimine soktular. Böylece genç kız tekrar şatoya kapatılmış oldu. Herkesi eğlendiren oyun da burada bitti. Don Quixote peri kızlarından birine oyunun yazarını sordu. Genç kız oyunu bu işlere epey yatkın olan aylıklı köy papazının yazdığını söyledi. Bana kalırsa, dedi Don Quixote, aylıklı mı aylıksız mı her neyse bu papaz Camacho'dan daha çok Basilio'nun dostu. Taşlamacı olarak da hayli usta. Baksanıza nasıl da dokundurmuş Basilio'nun yetenekleriyle Camacho'nun servetine. Bu sözleri duyan Sancho hemen atıldı. Doğrusu ben de kraldan yanayım. Yani Camacho'yu tutuyorum. Bu da gösteriyor ki benim zavallı Sancho'm basit bir köylüsün. Hani şu yaşasın galip gelen diye bağıranlardan birisin. Kimlerden olduğumu bilemem diye karşılık verdi Sancho. Bildiğim bir şey varsa Basilio'nun tenceresinde Camacho'nun kazanlardaki kadar nefis şeyler bulamam hiçbir zaman. Bunu derken kaz ve tavuk etiyle dolu tenceresini gösteriyordu. Kazandan aşırdığı parçalardan birini aldı, iştahla ağzına attı, bir yandan da konuşmaya devam ediyordu. Yetenekli falan da olsa canı cehenneme Basilio'nun.
İnsanoğlunun değeri elindeki malla ölçülür. Herkesin elinde de layık olduğu şey vardır. Büyük annelerimden biri yeryüzünde iki çeşit aile vardır derdi. Varlıklı aileler, varlıksız aileler. Kendisi varlıklılardan yanaydı. Hmm. Bakın Senyor Don Quixote, bugünkü günde bilgiden çok servete değer veriliyor. Altın semer vurulmuş bir eşek güzel koşumlu yağız attan üstündür. Onun için bir daha söylüyorum, ben kazanlarında bol bol kaz, tavuk ve tavşan eti bulunan Camacho'yu tutuyorum. Oysa gidip Basilio'nun tenceresini açsanız, açmasanız daha iyi olur ya neyse, sade suya bir çorba bulursunuz ancak. Vaazın bitti mi? Diye sordu Don Quixote. Bitmedi ama burada kesiyorum. Çünkü kızıyorsunuz. Yoksa daha üç gün üç gece konuşabilirdim. Ah Sancho ah! Senin şu dilini susmuş görmeden mi ölüp gideceğim acaba? Bu gidişle sizden önce ben nalları dikeceğim senyor. O zaman dünyanın sonuna dek, yani kıyamete dek ağzımı açıp bir laf etmeyeceğim demektir. Aman Sancho, öyle olsa bile o zamanki sessizliğin, yaşarken söylediğin, söylemekte olduğun ve bundan sonra söyleyeceğin şeyleri karşılayamaz. Ayrıca normal olarak ben senden önce öleceğim. Bu duruma göre seni hiç susmuş göremeyeceğim demektir. Hatta yiyip içerken ya da uyurken bile. Vallahi senyor, iskelete yani ölüme güven olmaz. Sırasında kuzuyu da koyunu da alır gider. Bizim rahip efendinin dediğine göre kral sarayını da yoksul kulübesini de bir tırpanda biçermiş. Bu Azrail efendi hiç de nazenin değil, tersine güçlü kuvvetli bir ifrit. Hiçbir şeyden iğrendiği yok. Önüne gelen her şeyi yiyor. Hiçbirine hayır demiyor. Hangi yaştan, hangi sınıftan olursa olsun eline geçeni atıyor heybesine. Bu hınzır orakçı öğle uykusuna falan da yatmıyor. Kuru yaş demeden habire biçiyor. Köpekler gibi doymak bilmiyor. Ağzına aldığını çiğnemeden yutuyor. Gerçi karnı kasığında ama bir dikişte bir küp soğuk suyu bitiren insanlar gibi bu da kanmak bilmiyor. Hasta mıdır nedir? Yeter Sancho, yeter. Kes artık, tamam. Daha fazla uzatırsan zırvalayacaksın. Yalnız doğrusunu istersen ölüm hakkında söylediklerin hiç de fena değil. Hatta senin gibi bir köylüden çok usta bir vaize yaraşır şeyler. Bana sorarsan Tanrı vergisi yeteneğini işleseydin dünyanın herhangi bir yerinde kürsüye çıkar en âlâ vaazları verirdin. Keyfince yaşayan herkes güzel vaaz verir. Bunu bilir, bunu söylerim ben. Başka bir şey bilmene de gerek yok zaten. Yalnız aklımın ermediği bir nokta var. Bilgeliğin temeli Tanrı korkusudur. Oysa sen ufacık bir kertenkeleden bile Tanrı'dan korktuğundan çok korkarsın. Bu durumda nasıl oluyor da bu kadar çok şey biliyorsun? Siz kendi işinize bakın senyor. Başkasının korkaklığıyla, cesaretiyle uğraşmayın.
Ben de herkes kadar korkarım Tanrı'dan. Hem bırakın da şu iki lokma yemeğimi bitireyim. Asıl olan budur. Gerisi boştur çünkü. Öbür dünyada da boş yere gevezelik etmenin hesabını sorarlar adamdan. Sonra öyle bir iştahla tencereye yumuldu ki Don Quixote'nin bile ağzı sulandı. Bir sonraki bölümde anlatacağımız olay çıkmasaydı o da Sancho'ya yardıma gelecekti.